Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğime hoş geldiniz. Sporcu Barbie'mize plaj havlusu, çanta, bikini, mayo yapacağız. Bunların yapım videolarını izlemek için Şen ablanın atölyesini takip edin. Sağ üst tıklayarak plaj çantası ve plaj havlusu yapım videosunu izleyebilirsiniz. Bikini ve mayo yapım videolarımı izlemek isterseniz takipte kalın. Çok yakında Oyuncak Butiğim Şen ablanın atölyesinde. Şen ablanın videolarını kaçırmamak için Oyuncak Butiğime abone olmayı unutmayın.